Resmi kurumlar ve STK'ların deprem bölgesinde yaraların sarılması ve Ramazan ihtiyaçlarına yönelik çalışmaları sürüyor. Adıyaman'da Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün iftar çadırındaki faaliyetlere Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı da destek veriyor. Kur'an-ı Kerim Ziyafeti programı da onlardan biriydi.
Mukabele okuma, irşat hizmetleri, manevi destek hizmetleri ve Kur'an-ı Kerim ziyafetleri, Diyanet İşleri Başkanlığı ile Türkiye Diyanet Vakfı deprem bölgesindeki çalışmalarına devam ediyor. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif deprem bölgesinde ayrı bir atmosferde idrak ediliyor. Yaşanan felaket karşısındaki çaresizlik ve yakınlarını kaybetmiş olmanın verdiği hüzün, iftar çadırlarındaki Kur'an tilavetiyle yerini huzura bırakıyor. Malatya'daki Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce kurulan iftar çadırında Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından Kur'an-ı Kerim ziyafeti programı yapıldı. Programda Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi İmam Hatibi Bünyamin Topçuoğlu ve Hacı Yusuf Taş Camii İmam Hatibi Mehmet Şentürk gönüllerin pasını sildi. Bu özel programa katılanlar arasında Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Şaban Kondi de vardı.
Mukabele okuma, irşat hizmetleri, manevi destek hizmetleri, Kur'an-ı Kerim ziyafetleri, ilahi ekipleri, gençlik ekipleri, kültürel ekipler olmak üzere bölgedeki illerimize Ramazan ayı içerisinde farklı etkinlikler yapıyoruz.
Kondi, depremin olduğu günden itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı'yla tüm kamu kurum ve kuruluşlarının deprem bölgelerinde yaraları sarmak için çalışmalarını koordine şekilde sürdürdüklerini ifade etti.
Depremin olduğu günden itibaren Diyanet İşleri Başkanlığımız bütün devletimiz, kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte bu bölgelerdeki yaraları sarmak, insanlarımıza yardımcı olmak ve onlara yalnız olmadıklarını hissettirmek için çalışıyorlar, gayret ediyorlar.